Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Chicken SMP'de kolay yoldan para kasma taktikleri göstereceğim. İlk para kasma taktiğimiz su yosunu pişirip satmak. Su yosunu pişirip satmak cidden güzel kazandırıyor. Bence ilk yeni başlayanlar deneyebilir. İster RTP atarak denizlerde, ister de sipariş edip alabilirsiniz. Şimdi pişmiş su yosunu ile normal su yosunun arasındaki farkına bakalım. Birisi 12'den, birisi 13.2'den satılıyor. Cidden yani arasında fark var. Şimdi pişmiş su yosunu ilk önce slash sell komutuyla, sonra da slash order'dan satmayı deneyelim. İkisini de ayıralım. Şöyle. Gördüğünüz gibi 13.2'den satılıyor slash sell'den. Şimdi slash order'dan satalım. Gördüğünüz gibi su yosunu, pişmiş su yosunu ve pişmiş su yosunu bloğunu alanlar var. Üçünü de ayrı ayrı yapıp satabilirsiniz. Size kalmış. Şimdi en pahalı alanı satalım. Gördüğünüz gibi tanesinden 23 dolar geliyor. Yani 13.2 ve 23'ün arasında cidden büyük bir fark var. Şimdi ikinci para kasma taktiğimize geçelim. Büyü kitabı yapıp satmak. İlk öncelikle slash ihaleden neler satılıyor, ne kadara satılıyor bakalım. Gördüğünüz gibi çoğu oyuncu slash ihaleden büyü yapıp satıyorlar. Köylü bulup bulunamayacağını düşündüğünüz koordinatlara götürüp base yapıp büyü satıp para kazanabilirsiniz. Cidden kolay para kazanma bir yöntemi. Şimdi üçüncü ve son taktiğimize geçelim. Piston ve gözlemci yapıp satmak. Piston ve gözlemci yapıp satmak cidden güzel kazandırıyor. Gördüğünüz gibi çoğu oyuncu piston ve gözlemci sipariş ediyor. Siz de piston ve gözlemci yapıp bu sipariş eden oyuncuları satabilirsiniz. Böylece kolay bir para kazanma olur. Bu videomuz bu kadardı. Daha fazla para kasma taktikleri istiyorsanız bu videoya 25 like ve toplam abonemiz 90 olduğunda yeni bir video atacağım. Görüşürüz.